Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan Prensi yanlış hatırlamıyorsam tarafından alınan Newcastle United dünyanın en zengin ekibi olsaydı, futbol takımı olsaydı ne olurdu bu soruya cevap aramaya çalışacağım. Videonun detaylarını biraz sonra sizlere anlatacağım ama videonun detaylarına geçmeden önce her zaman olduğu gibi hatırlatmak istiyorum. Eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Ayrıca destek amaçlı bu ve bu tarz videoların devamının gelmesi için bu videoya en az iki yüz elli like atarak bana destek olmanızı sizlerden rica ediyorum diyelim ve hızlı bir şekilde Newcastle United dünyanın en zengin kulübü olsaydı ne olurdu sorusuna cevap arayalım. Evet arkadaşlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihlerimiz yirmi dört Haziran iki bin on dokuz. Şöyle bir Newcastle United yazalım. Newcastle United'ı görüntüleyelim. Newcastle United şu anda ligi öncesinde oyuncuları göstermem gerekirse size şöyle bir şey yaptık. Onları size göstereyim. Pochettino takımın antrenörü, teknik adamı olarak takımın başına geldi. Bunu yapmamdaki sebep e, basında bazı haberler vardı. E, Pochettino takımın başına gelecek. Griezmann, Willian ve e, Arturo Vidal'in de takıma transfer olacağı yönünde söylentiler vardı. Ben de onları gerçekleştirdim. Antoine Griezmann, Willian ve Arturo Vidal takımda forma giymeye devam edecek bu sezondan sonra. on sezon boyunca sürecek bir simulate olacak toplamda ve on sezonun onunu da teker teker incelemeye çalışacağım sizlerle. Çok fazla detaylara girmeden, e, aslında şöyle bir detaylara girmeden dedim ama e, takımın itibarıyla e, mali durumunu da size göstereyim. Ondan sonra devam edelim. sekiz bin beş yüz civarına çektim e, itibarını yedi binlerden. Neticede e, çok zengin bir kişinin takımı satın almasından satın almasından sonra zaten itibarı artacaktır. Şöyle mali durumlarını gösterdiğimde yaklaşık altı yüz on üç milyon euroluk bir bütçe söz konusuyken e, transfer bütçesinde de yaklaşık sekiz yüz on iki milyon euro var. E, maaş bütçesi de yüz seksen beş milyon euro civarında gözüküyor. Şöyle kulüp çalışanlara baktığımda sahibi Muhammed Bin Selman'ın olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar burada. Diğer her şey e, takımla hemen hemen aynı olarak devam ediyor. Hemen bir sezon sonrasına geçelim bakalım bir sezon içinde neler değişmiş Newcastle United'da, bunları görüntüleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tarihler bir Haziran iki bin yirmi. Newcastle United yazalım şuraya. Newcastle yazalım. Newcastle United'ın nerelerde olduğunu görelim. Newcastle United hayal kırıklığı bir şekilde ilk sezonu yedinci sırada bitirmiş. Arkadaşlar altmış beş puanla Manchester City'nin tam tamına otuz dört puan gerisinde, pardon yirmi dört puan gerisinde bitirmiş. seksen dört puan toplayan Newcastle United'ın rakibi Manchester City ligi şampiyon bitirmiş. Newcastle United altmış beş puanla kalmış. Takım olarak kimler var kimler yok onları görmeden önce şöyle bir takımın kadrosuna bakalım. Dubravka, onun dışında Valentin Lazaro, Ruben Dias, Cemal Lascelles, Jetro Willems, Longstaff, Longstaff kardeş mi bunlar? Kardeş herhalde. Neyse. Willian, Jesse Lingard, Miguel Almiron, Anthony Lopes, Max Aarons, Alex Saint-Maximin, Joelinton, Alex Chamber Alex Chamberlain, onun dışında Antoine Griezmann, Andy Carroll gibi isimler var. Transfer geçmişine bakmak istiyorum. sekiz yüz elli sekiz milyon euro harcamışlar arkadaşlar transfere ve sekiz yüz elli sekiz milyon euro harcayıp ligi yedinci bitirmişler. Bakıyoruz. Milan Skriniar yüz otuz dokuz milyon euro, Antoine Griezmann yüz yirmi milyon euro, Jesse Lingard seksen iki milyon euro, Max Aarons yetmiş dokuz milyon euro, Ciro Immobile yetmiş dokuz milyon euro, Luis Alberto altmış altı milyon euro, Ruben Dias altmış, Alex Chamberlain elli milyon euro, Anthony Lopes kırk dokuz, Joelinton kırk milyon euro, Willian otuz beş, onun dışında Arturo Vidal diye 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 gidiyor arkadaşlar aşağıya kadar. Sattıkları oyuncularda kimler var? Ayoze Perez'i satabilmişler bu dönemde. Leicester City'ye yirmi üç milyon euroya DeAndre Yedlin, Isaac Hayden, Manquillo gibi isimler bu dönemde takımdan ayrılmış ama gerçekten e, bu kadar para harcamaya takımın yedinci olması kabul edilemez. Pochettino ile bakalım bir sonraki sezonda devam ediyorlar mı? Hemen ikinci sezondan devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci sezonuyla devam ediyoruz Simulate'in. Newcastle United bu sezon şampiyonluğun neredeyse kıt payı kaçırmış dersek yanılmış olmayacağız. seksen dört puanla Chelsea'nin şampiyon olduğunu görüyorum. Liverpool seksen bir puanla ikinci. Newcastle United seksen puanla ligi üçüncü sırada tamamlamış. Oyuncu istatistiklerine baktığımda gol krallığı sıralamasında herhangi bir Newcastle oyuncu var mı ona göz atmak istiyorum ben. Newcastle'dan herhangi bir oyuncuya gözüm çarpmıyor şu anda. Çok enteresan bir şekilde e, gol krallığında Newcastle'ın kadrosuna bakalım kimler var kimler yok. Anthony Lopes, hatta şöyle değer olarak sıralarsam daha doğru olacak. Antoine Griezmann vardı zaten, Luis Alberto, Rodrigo Bentancur, Carlos Soler, Federico Chiesa, onun dışında gözüme çarpan yeni gelen Declan Rice, Edson Alvarez, Lucas Digne e, gibi oyuncular kadroya katılmış. Bu dönemde ne harcamışlar ona da bakalım. Bu dönemde üç yüz seksen üç milyon euro harcamış Newcastle United. Rodrigo Bentancur seksen bir milyon euroya, Sol-, Carlos Soler altmış beş milyon euroya geliyor takıma. Federico Chiesa, Declan Rice, Edson Alvarez, Lucas Digne, Van der Brempt, onun dışında Filip Jagiello gibi isimler kadroya katılmış bu arada. E, kendisi Barcelona'dan kiralık gelen bir Arthur gerçeği de var. Satılan oyuncular arasında Jamal Lascelles on bir nokta yirmi beş milyon euroya West Ham'a, Joelinton C S K A Moskova'ya, Florian Leune gibi bir isim, Jeon Luka Kore Ligi'ne satılıyor. Shelvey ve desaire devam ediyor vesaire vesaire. Christian Atsu Ulsan'a gitmiş gibi duruyor. Fikstür olarak neler yapmışlar ona bakmak istiyorum. İlk sezonda fikstürde herhangi bir Avrupa Kupası yoktu. İkinci sezonda Avrupa Kupalarında mücadele ediyorlar. Euro Cup en iyiler üçüncü, ikinci ön eleme turundan katılıyorlar ve buradan baktığımız üzere Euro Cup C grubunda, J grubundan çıkmayı başarabiliyorlar, başarmışlar. Ardından birinci eleme turunda ikinci olarak birinci eleme turunda oynadıklarında A E K ile eşleşiyorlar. A E K'yı rahat bir şekilde geçiyorlar. İkinci eleme turunda Monaco oluyor rakipleri. Monaco'yu da çok rahat geçiyorlar ve çeyrek finalde Schalke'ye iki maçta da üstünlük sağlıyorlar. Toplamda altı iki ile yarı finale kadar geliyorlar. Yarı finalde Roma'yı ilk maçta dört bir mağlup ediyorlar. İkinci maçta bir bir beraber kalıyorlar. Finale geliyorlar ve finalde ligden rakipleri Chelsea'yi iki sıfır mağlup edip Avrupa Ligi'ni kazanıyorlar. İkinci sezonlarında Avrupa'da ilk başarı geliyor. Ligde başarı gelmese de Pochettino e, takımı Avrupa kupalarında başarılı yapıyor. E, ikinci sezonu itibariyle bu şekilde olmuş. Üçüncü sezona bakalım neler olmuş. Üçüncü sezonuna devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videonun üçüncü sezonuyla devam ediyoruz. Üçüncü sezonda Newcastle United'a baktığımda ligi beşinci sırada bitirmişler. Avrupa Ligi şampiyonluğunun ardından yetmiş beş puan toplayabilmişler sadece. Chelsea ligi doksan puanla lider tamamlıyor ve e, gerçekten Newcastle adına utanç verici bir performans olmuş dersem yanılmış olmayacağım. Gol krallığı sıralamasında Antoine Griezmann'ın on altı golle e, seriyi devam ettirdiğini, Federico Chiesa'nın da on iki gol atarak bu dönemde e, Newcastle United adına listede olan isimlerden birisi olduğunu görüyorum. Burada Erling Haaland'ın Manchester City forması giydiğini görüyorum. Asist sıralamasında da Declan Rice buralarda yer alıyor. Ortalama puan olarak da Antoine Griezmann takımın en başarılı ismi olarak gözükmekte arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Antoine Griezmann, Bentancur'un ardından Nikola Zaniolo Roma'dan takıma katılmış. Onun dışında Ansu Fati'yi görüntülüyorum. Declan Rice zaten vardı ve Ben Chilwell gibi isimler kadroya, Matvienko, Mikola Matvienko gibi isimler kadroya katılmış. Transfer geçmişine detaylı olarak bakacak olursak Zaniolo, Ben Chilwell, Ansu Fati, Abdou Diallo, Matvienko, Mauro Icardi yüz bir milyon euroya takıma katılan isimler arasında. Peki Mauro Icardi takıma katılıp neler yapmış? yirmi dokuz maçta sadece on bir gol atabilmesi hayal kırıklığı olmuş. Sattıkları oyuncularda yüz kırk üç milyon euroluk bir satış var. beş yüz on iki milyon harcamışlar, ciddi bir para. Immobile bu dönemde Inter'e giderken Carlos Soler Paris Saint-Germain'e, Paul Dummett bu dönemde Udinese'nin yolunu tutmuş düşük bir bedelle. Burada gözüme çarpan başka bir oyuncu var mı diye bakıyorum. Herhangi birisini göremedim. üçüncü sezonunda da Simulate'in. üçüncü sezonda Avrupa Süper Kupası'nda kendileri Real Madrid'i dört sıfırlık bir skorla mağlup ediyorlar. Ardından Şampiyonlar Ligi E grubunda Galatasaray, Monaco ve Roma ile eşleşiyorlar. Gruptan çıkmayı başarabiliyorlar. Birinci eleme turunda Porto ile eşleşiyorlar. Porto'yu eliyorlar. İkinci, ikinci tur yani birinci eleme turunun ardından çeyrek finale kalıyorlar. Çeyrek finalde Manchester City ilk maçta iki bir mağlup olmalarına rağmen ikinci maçta üç bir mağlup ederek yarı finale kalıyorlar. Yarı finalde ise Real Madrid Avrupa Kupası'nın Avrupa Süper Kupası'nda mağlup ettikleri Real Madrid onları bir bir ve bir sıfırın rövanşında eliyor. İlk kez Şampiyonlar Ligi finaline çıkmalarını engelliyor onların dersem yanılmış olmayacağım. Ligi de beşinci sırada bitiriyorlar üçüncü sezonda. Hemen devam edelim dördüncü sezonuyla videonun. dördüncü sezonda bakalım Newcastle United'ın macerası ne şekilde devam etmiş. Evet, dördüncü sezonla devam ediyoruz. dördüncü sezonda Newcastle United yine beklentilerin epeyce altında kalmış. Sadece yetmiş bir puan toplayabilen Newcastle United ve şampiyon olan Manchester City gerçeği var seksen dokuz puanla. Gol krallığı sıralamasında herhangi bir oyuncularını ilk üçte göremiyorum maalesef ve e, baktığım üzere Florin Andone var. Newcastle United'dan herhangi bir oyuncuya bile rastlayamıyorum gol krallığı sıralamasında. Asist sıralamasında Bentancur'un on iki asistle lider olduğunu görüyorum. E, lider değil, üçüncü sırada olduğunu görüyorum. Kevin De Bruyne lider. Teknik direktör olarak baktığımda teknik direktör Pochettino ile büyük ihtimalle yollar ayrılmış. Evet, Pochettino sezon sonunda kupa kovulmuş. E, kendisi bir Avrupa Ligi şampiyonluğu, Avrupa Süper Kupası ve Carabao Cup şampiyonluğunun dışında takıma herhangi bir şey katamadığı için takımdan yolları ayrılmış. Şöyle fikstür olarak baktığımda takıma neler yapmışlar. Geçen sezonu beşinci sırada bitirdikleri için Avrupa Ligi'nde mücadele ediyor takım. Amiens, onun dışında Legia Varşova ve Red Star Kızıl Yıldız'la aynı gruptalarmış. Gruptan rahat bir şekilde çıkmalarını bekliyordum. Evet, çıkmışlar. İkinci eleme turuna gelmişler. İkinci eleme turunda Wolfsburg'u eliyorlar bir sıfırlık skorla. Ardından Arsenal'la eşleşiyorlar. Arsenal'la deplasman golü sayesinde elenip e, maalesef kupanın dışında kalıyorlar. Dördüncü sezonda Newcastle United oyuncu olarak kimler var kimler yok. Onlara bakmak istiyorum ben. Bentancur vardı. Thomas Lemar bu dönemde takıma katılmış sanırım. Ruben Dias vardı. Gonçalo Ramos ve burada niye tek tek baktıysa bu arada Mauro Icardi kiralık olarak takımdan gönderilmiş. Roma'da kiralık olarak oynuyor. Enteresan bir şekilde bu da e, bir dipnot olarak kalmış. Şurada giden gelen oyunculara bakacağım. Gelen oyuncularda Thomas Lemar'ın Atletico Madrid'den, Gonçalo Ramos bu dönemde Benfica'dan takıma katılmış. Jack Grealish, Jarrod Bowen, onun dışında Kurt Zouma, Eric Dier gibi isimler kadroya katılmış. Giden isimler arasında Lucas Digne bu dönemde Barcelona'ya, Jesse Lingard Brighton'a gitmiş, Sean Longstaff West Ham United'a giderken Jagiello beş milyon euro karşılığında takımdan ayrılmış ve kiralık olan giden oyuncuları görüyorsunuz. Armando Var, Edson Alvarez, Mauro Icardi, James Taylor, Nathan Jones gibi isimler bu dönemde kiralık olarak takımdan birer birer gitmişler. Dördüncü sezon itibariyle fazla bir başarı gelmedi aslında Avrupa Ligi dışında ve dördüncü sezonda ligi yedinci bitirmeleri teknik adam olarak Pochettino'nun takımdan gönderilmesine sebep oldu. Bakalım beşinci sezonda neler olmuş? beşinci sezonda Newcastle United'da yeni teknik adam kim olacak ve en önemlisi ligde başarıyı kazanabilecek mi artık? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İngiltere ekranı var karşımda çünkü sizlere bir şey söylemek istiyorum daha öncesinde. Burada ve vermiş olduğum bütçeler çok ciddi bütçeler. Senelik altı milyar euro gibi bir bütçesi oluyor Newcastle United'ın. Çünkü sponsorluklar devamlı devam eden sponsorluklar ve e, çok ciddi bir para akışı devam ediyor Newcastle United'da. Bunu da belirteyim ve İngiltere Premier Ligi ile devam edelim. İngiltere Premier Ligi'nde Newcastle United'ın düşüşü devam ediyor arkadaşlar. sekizinci sıraya kadar gerilemişler. Bu kadar ciddi bütçelerle sekizinci sırada yer almaları hiç beklemediğimiz bir şeydi. Ve gol krallığı sıralamasında Newcastle'dan sadece Antoine Griezmann'ı görüntülüyorum. Griezmann da artık otuz üç yaşına gelmiş ve bu sezon son kurşunlarını atıyor gibi duruyor Newcastle United'la Antoine Griezmann. Newcastle United'ın şöyle kadrosuna bir bakmak istediğimde kimler var kimler yok. Sergio Gomez'i görüyorum. Angel Correa, onun dışında biraz kadroda gerileme söz konusu. Şuradan yetenek puanlarını da görebilirsiniz kadronun ama gerçekten yine de yetenek puanı olarak iyi bir durumdalar. Takımın başında Marco Giampaolo'nun olduğunu görüyorum. Marco Giampaolo bir yıldır takımın başında ve herhangi bir kayıtlı başarısı söz konusu değil. Transfer geçmişinde neler yapmış? E, Giampaolo takıma Geldikten sonra üç yüz yetmiş iki milyon euro harcıyor ama satılan oyuncular da bir o kadar var. Angel Correa bu dönemde doksan iki milyon euroya takıma gelirken Marcus Devhurst e, Sheffield United'dan geliyor. Sergio Gomez Monaco'dan gelirken Ongune Schalke sıfır dörtten. Onun dışında Jamal Lewis gelmiş. Onun dışında Giorgi isimli, adını mümkün değil okuyamam bir oyuncu geliyor. Christian Jimenez Amerika'dan ve Arrow Smith Brian Birmingham'dan takıma katılmış. Satılan oyuncularda Zaniolo bu dönemde Chelsea'nin yolunu tutarken Almiro Everton'a, Mauro Icardi otuz sekiz buçuk milyon euro karşılığında Roma'ya gitmiş. Roma e, bu oyuncudan ciddi ciddi bir zarar eden takım söz konusu or, or, önümüzde ve Icardi'nin düşüşü de gözle görülür bir şekilde arkadaşlar. Onun dışında Kurt Zouma takımdan ayrılmış. Muhammed Daramy kiralanmış. Şöyle sıralarsam ben açıkçası göreceğim. Federico Chiesa'nın Barcelona'ya gittiğini görüyorum burada. beşinci sezon itibariyle beşinci sezon itibariyle vermiş olduğumuz paranın hakkını hala alabilmiş değiliz maalesef ki. Mali durum olarak yaklaşık bir milyar mı? altı yüz on dört bir milyar mı? bir milyar altı yüz altmış bir bin dört yüz kırk sekiz, evet bir milyar altı yüz altmış altı milyon euroluk bir bütçe var takımda. Yaklaşık dört yüz on iki milyon euroluk da bir transfer bütçesi söz konusu ama maalesef ki herhangi bir başarı gelmemiş beşinci sezonda. Belki o beklediğimiz başarı altıncı sezondan itibaren gelir. Hemen altıncı sezondan devam edelim arkadaşlar. Bu arada altıncı sezona devam etmeden kanatsız bir performans sergilemeye çalışıyorlar. Bu da enteresan. Başarının gelmemesinin en önemli sebeplerinden birisi de olabilir. Marco Giampaolo büyük ihtimalle önümüzdeki sezonda e, takımdan kovulacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu oynatış tarzı hiç uygun değil bize. Onu sizlere belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle İngiltere'ye gelelim ve toplamdaki altıncı sezonumuzla devam edelim. Newcastle United altıncı sezonda da altmış altı puan toplayabilerek, toplayarak sadece e, Avrupa Ligi'ne gitmeye hak kazanıyor. Bu dönemde Mozzellini isimli bir regen oyuncu Newcastle'ı taşıyan isim oluyor. Ona da yetmiş bir milyon euro vermişler bu dönemde. Teknik adam olarak kim var diye çok merak ediyorum açıkçası. Şu anda evet, tahmin ettiğim gibi maalesef teknik maalesef ki teknik adam olarak Giampaolo bu dönemde kovulmuş, herhangi bir kupa dahi kazanamadı dönemde. Bu dönemde Camavinga takımın kaptanı olarak gözüküyor. De- Declan Rice ikinci kaptan, Luis Perez de kilit oyuncu olarak karşımıza çıkmakta. Artık gerçek oyunculardan gitgide uzaklaşıyoruz. Değer olarak takımı sıraladığımızda ise Mazzoleni, Camavinga, Luis Perez, Ansu Fati, Sergio Gomez, Declan Rice, Milan Skriniar, Calvin Stengs, Max Aarons, Gonçalo Ramos gibi, Odriozola gibi isimler takımda yer almakta. Aldıkları oyuncularda altı yüz yedi milyon euroluk bir transfer var. Bu dönemde gerçekten paranın anası ağlamış. Luis Perez'e yüz on dört, Camavinga'ya yüz otuz yedi, Camavinga'ya yüz otuz yedi milyon euro vermişler ve sadece Camavinga otuz altı maçta iki gol dokuz asist yedi on dokuzluk ortalaması var. O bir an e, İleri uç oyuncusu olarak düşündüm onu. Joachim Andersen bu dönemde takıma katılmış. Mazzolini demiştik zaten. Odriozola, Diakhaby, e, Dragowski, onun dışında Calvin Stengs gibi isimler var. beş yüz otuz milyon euroluk oyuncu satmışlar bu dönemde. Bentancur Chelsea'ye gitmiş. Ruben Dias Chelsea'ye, Thomas Lemar Zebre yani Juventus, Ongune Inter'e gidiyor. Griezmann kırk bir milyon euro Paris Saint Germain'e dönüyor ve orada da iyi bir performans sergiliyor. Onu da satmalarının sebebini anlayabilmiş değilim. Onun dışında Angel Correa, Ben Chilwell, Maximeto, onun dışında Jack Grealish gibi isimler de takımdan birer birer ayrılmışlar. Aslında harcadıkları para yüz milyon euroyu bile bulmayacak bir para harcamışlar. Satış olarak altıncı sezonda Newcastle United, Newcastle United peki bu dönemde Avrupa Kupası'na katılamamıştı. Geçen sezonda neler yaptığına e, bakmış mıydık diye bir daha bakmak istiyorum. Euro Cup'ta geçen sezon yarı finale kadar gelebiliyorlar. Yarı finalde Porto onları kupanın dışına itiyor. Bir an dalgınlıktan bakmayı unuttum, unutmuşum beşinci sezonda. altıncı sezonda da tabii ki Avrupa Kupalarında herhangi bir başarı veya bir öykü olmadığı için ilerleyemiyoruz. Burada F F Kupası'nda çeyrek finalde elenmişler. Onun dışında Carabao Cup'ta da yarı kap, yarı finalde Chelsea'ye elenerek kupanın dışında kalmışlar. E, ligde de maalesef ki altıncı olabilmişler sadece. Beklentilerin epeyce altında kalarak dersem e, yanlış konuşmuş olmayacağım ve Manchester City ile Chelsea'nin hegemonyası devam ediyor altı sezondur. E, yedinci sezonda bakalım bu hegemonya bir nebze olsa kırılacak mı? Devam edelim yedinci sezonuna. Evet arkadaşlar, videonun yedinci sezonuyla devam ediyorum. yedinci sezona geldiğimizde yine Newcastle United'ın herhangi bir başarı yakalamadığını görüyoruz. Ligde beşinci sıradalar yetmiş altı puanla Avrupa Ligi'ne gidebilmeye hak kazanmışlar sadece. iki puan farkla Arsenal'ın altında kalmışlar. Gol krallığında herhangi bir oyuncuları var mı ona bakmak istiyorum. Newcastle'da Bruno Fernandes'in on üç gol atarak gol krallığı yarışında takımını taşıdığını görüyorum arkadaşlar. Onun dışında asist sıralamasında herhangi bir oyuncusu var mı? Asist sıralamasında Bruno Fernandes on üç gol dokuz asistle takımı taşımış. Camavinga da yine sekiz asist yaparak takımın önemli bireylerinden olmuş. Takımın e, genel yapısına bakacak olursak en değerli oyuncu Cesare Mazzolini oluyor. Luis Perez, Camavinga, Ansu Fati, Calvin Stengs, Fabio Silva, bu, bu dönemde Sergio Gomez kiralık olarak takımdan ayrılmış. Max Aarons, Koopmeiners, Jamal Lewis, onun dışında Nicolas Pepe, Fransız oyuncu, Fransa'dan tanıdığımız oyuncu daha doğrusu, e, Olympique Lyon ve ondan önce Lille takımlarından e, Bruno Fernandes var. Dediğim gibi Mazraoui, onun dışında gözüme çarpan bir oyuncu yok. Transfer geçmiş olarak bakmak istiyorum. beş yüz yetmiş milyon euro harcamışlar yine bu dönemde ve beş yüz milyon, yetmiş milyon euroya harcarlarken şöyle sıralamasını istiyorum ve Fabio Silva bu dönemde Ajax'tan takıma katılan isimlerin başında santrafor olarak takıma katılmış ama yirmi beş maçta sadece beş gol atabilmiş ve beklentilerin aşağısında. Bruno Fernandes, Nicola Pepe, Ion Aguado, onun dışında Renan Lodi, Bak Boubakary Soumare, e, Olimpik Lyon'dan Koopmeiners, Pavlovic, Mazraoui, onun dışında Jefferson, Lerner, Rafa gibi isimler kadroya katılmış ama hiçbir verimlilik yok açıkçası ve ligi sadece beşinci olarak tamamlayabilmişler. Bu dönemde Declan Rice takımdan ayrılıyor. Real Madrid'e gidiyor Declan Rice. Declan Rice'ın yokluğu da takıma biraz zorluk çıkarmış olmalı ki Declan Rice gittiği ilk sezonda Real Madrid'de sekiz gol on dört asistle oynuyor. Newcastle'dan kurtulmuşum iyi ki der gibi bir performans sergilemiş kendisi. Devam ettiğimde Matty Longstaff, Chamberlain bu dönemde takımdan ayrılıyor. Georgi Hoffenheim'a gidiyor. Rafa Napoli'ye. Rafa zaten yeni gelmişti. Geldiği gibi gitmiş. Çok enteresan bir şekilde devre arasında hiç oynatmadılar herhalde onu ve bir başarı gelmemiş. Fikstür olarak ne yapmışlar yedinci sezonda? yedinci sezonda Avrupa Ligi D grubunda yer almış Newcastle United. E, D grubundan çıkmayı dahi başaramamışlar mı? Başarabilmişler. İkinci eleme turuna gelmişler. Lider çıkmışlar D grubundan. E, ama Roma onları bir birbirinin rövanşında iki sıfırda yenerek kupanın dışına itmiş. E, bu dönemde Bournemouth yenilerek F F Kupası'nın sahibi olunmuş Newcastle adına. Newcastle'ın teknik adamı da bu dönemde Jose Mourinho. Jose Mourinho yaklaşık bir yıldır takımın başında ve ilk kupasını İngiltere Federasyon Kupası'nı kazanarak alıyor yedinci sezonda. yedinci sezonda da herhangi bir başarı maalesef gelmiyor ama sekizinci sezondan itibaren bir yükselişin gelmesini ben bekliyorum açıkçası. Onun için hemen sekizinci sezonda devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sekizinci sezonuyla devam ediyoruz. sekizinci sezon itibariyle Newcastle United yine ligde altıncı sırada yer alıyor. altmış sekiz puan topladı. altmış sekiz puanla gerçekten bir türlü beklenenin üstüne çıkamadı Newcastle United ve Newcastle United'ın kadrosuna şöyle baktığımda Hamed Junior Traore'nin gelmiş olduğunu görüyorum. Kendisi yüz kırk milyon euro karşılığında geliyor ve on iki maçta sadece iki asistle yedi sıfır üçle oynuyor. Beklenenin çok altında kalıyor. Gol krallığı sıralamasında herhangi bir Newcastle'lı oyuncu var mı diye bakıyorum. Luis Perez'i görüyorum burada, on iki gol atmış. Onun dışında herhangi bir e, Mazzoleni'yi görüyorum. O da on iki gol atmış. on iki golle takımları adına eşit gol atan oyuncular. E, peki asist krallığında herhangi bir oyuncu var mı? Ansu Fati yedi asist ve Tammy Abraham'ı görüyorum bu dönemde. Tammy Abraham takıma altmış yedi milyon euro karşılığında katılmış. sekiz gol atarken yedi de asist yapmış. Transfer geçmişine bakacağım Newcastle United'ın şöyle Ansu Fati üzerinden gelirsek transfer geçmişine baktığımızda bu dönemde dört yüz milyon euro harcayan bir takım var. Ahmet Junior Traore yanında, onun dışında Karama, Karamoko Dembele kendisi yetmiş üç milyon euroya, Tammy Abraham, Campagnone, onun dışında Andrew Robertson. Andrew Robertson aslında yaşlıdır. Niye almışlar o kadar para verip? Anlaşılması mümkün de yirmi sekiz buçuk milyon euro otuz üç yaşındaki oyuncuya. David De Gea bu dönemde yirmi iki buçuk milyon euroya geliyor. De Gea yani inanılır gibi değil ya arkadaşlar. yirmi iki buçuk milyon euro otuz altı yaşındaki kaleciye verilir mi, verilmez mi? Siz verir misiniz, vermez misiniz? Lütfen yorum olarak yazın aşağıya. Satılan oyunculara baktığımda Camavinga bu dönemde yaklaşık iki sezon aradan sonra takımdan ayrılıyor. yüz otuz yediye geldiği yerden yüz otuz ikiye Manchester United'a gitmiş kendisi. Bu transferde en karlı olan Chelsea takımı olmuş. Jamal Lewis altmış bir milyon euroya. Odriozola bu dönemde takımdan ayrılıyor. kırk iki milyon euroya. Dragowski, o da yine Juventus'a. Jefferson Lerma Juventus'a. Boubakary Soumare Roma'ya gitmiş. Çok iyi satışlar da yapmışlar. Çok da zarar yok aslında. Yaklaşık otuz beş milyon euro harcamışlar sadece. Ama bir türlü başarı gelmiyor. Fikstürde peki neler olmuş? Fikstürde Avrupa Ligi D grubundalardı zaten. E, bu dönemde kendileri yarı finale kadar gelmişler. Yarı finalden yarı finalde Schalke'yi elemişler. Schalke'yi eledikten sonra finalde Tottenham'la eşleşmişler. Tottenham'ı da üç sıfır mağlup ederek e, kariyerlerindeki ilk Avrupa Kupası'nı değil ikinci Avrupa Kupası'nı alıyorlar. Son e, sekiz sezonluk dönemde Newcastle United, Newcastle United'ın başında da tabii ki bu dönemde Jose Mourinho var. Jose Mourinho ikinci sezonunda İngiliz Community Shield Kupası'nı ve İngiltere Federasyon Kupası ile birlikte Euro Cup şampiyonluğunu da alıyor. Önümüzdeki sezondan itibaren kendisi Avrupa Ligi'nde Avrupa Süper Kupası'nı almak için de Newcastle United'la mücadele edecek. Daha mücadele edemiyormuş şu anda. <laughs> Kendisini kovulduğunu görüyorum arkadaşlar. O da çok enteresan bir durum olmuş. Açıkçası benim hatam olmuş o kovulduğu ibaresini görmemişim. Komiklik bir durum oldu. sekizinci sezon itibariyle böyle oldu. sekizinci sezon itibariyle maalesef ki maalesef Newcastle'ı herhangi şampiyonluk mertebesine ulaştıramadık. En fazla üçüncü sırada e, bitirebildi Newcastle United ve iki kere de Avrupa Ligi'ni almayı başardı. Bununla birlikte bir kere de Avrupa Süper Kupası müzesine gitti Newcastle United'ın. Hemen dokuzuncu sezon, yani sondan bir önceki sezonda devam edelim. Bakalım Newcastle United dokuzuncu sezon itibariyle neler yapmış. Evet arkadaşlar, videonun dokuzuncu sezonuyla devam ediyorum. İngiltere Premier Lig'e geliyorum. Newcastle United uzun bir aranın ardından sonra üçüncü sırada ligi bitiriyor ve Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanıyor. Gol krallığı sıralamasında Cesare Mazzoleni'nin on beş gol atarak takımı adına en çok gol atan isim olduğunu görüntülüyorum. Zaniolo bu dönemde yok tabii takımda. Asist olarak gördüğümüz üzere Jude Bellingham ve Hamed Junior Traore onar asistle takımın asist yükünü çeken isimler olmuş bu dönemde. Peki takıma geldiğimizde teknik adam kim olmuş? Tek Teknik adam Marco Giampaolo tekrardan çok enteresan bir hikaye dönüyor burada. Giampaolo geldiğinden beri Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu bize spoiler olarak vermiş. Hemen şuradan bir e, izleyelim. E, Avrupa Süper Kupası'nda Manchester City'ye üç bir mağlup olmuşlar. Çok enteresan olmuş. Gruplarda ise Avrupa Şampiyonlar Ligi gruplarında Barcelona, e, Vitesse ve Monaco ile eşleşmişler. Gruptan rahat bir şekilde çıkmışlar gibi duruyor. Birinci eleme turunda rakipleri e, Benfica olmuş. Benfica'yı uzatmalar sonunda eleyebilmişler. Ardından çeyrek finalde Manchester City'den hınçlarını çıkarmışlar ve onları eleyerek yarı finale kalmışlar. Yarı finalde rakipleri Lazio olmuş. Lazio'yu ilk maçta üç bir mağlup ediyorlar. İkinci maçta üç iki yeniliyorlar. Finalde gruptaki takım arkadaşları, yani gruptaki gruptaşları Barcelona ile eşleşiyorlar. Barcelona'yı Bruno Fernandes ve Cesare Mazzoleni'nin golleriyle mağlup ediyorlar ve tarihlerindeki ilk Şampiyonlar Ligi kupasını alıyorlar. Toplamda üç Avrupa Ligi şamp- Avrupa Kupası almalarına rağmen, hatta Süper Kupa ile birlikte dört, ama henüz ligde herhangi bir şampiyonluk söz konusu maalesef değil. Transfer geçmişine geldiğimde dokuzuncu sezonda sadece üç yüz yedi milyon euro harcamışlar. Biel isimli bir regen oyuncu bu dönemde kadroya katılmış. Onunla birlikte tabii ki Jude Bellingham ve Yuri Tielemans'ı kadroya katmışlar. Sattıkları oyuncularda iki yüz yirmi bir milyon euroluk bir satış var bu dönemde. Luis Perez, onun dışında Pavlovic, Devhurst ve Sergio Gomez takımdan ayrılan isimler arasında. Şöyle takımın yapısına baktığımda en değerli oyuncu Hamed Junior Traore olarak gözüküyor. Mazzoleni onlara eşlik ediyor. Biel de yine yüz seksen yetenek puanıyla gerçekten harika bir oyuncu ve e, o da dört gol bir asistle beklenenin altında kalmış maalesef Newcastle United'da. Ama Newcastle United'da sevindirici şeyler var. Şampiyonlar Ligi'nin ardından son sezona gidiyoruz. Son sezonda bakalım artık lig şampiyonluğu gelecek mi yoksa e, on sezonu çok çok paralar harcadığımız on sezonu Şampiyonlar Ligi kupasıyla mı avunarak kapatmak zorunda kalacağız sadece. Bunları görelim. Evet arkadaşlar, onuncu sezonla devam ediyoruz. İngiltere Premier Ligi'ne bastım ve sonunda on sezon sonunda Newcastle United İngiltere Premier Ligi'ni kazanmayı başarmış arkadaşlar. on sezon aradan sonra başladığımızdan beri on sezondur ilk defa kazanıyorlar. seksen beş puan toplayıp şampiyon olan Newcastle United'da gol krallığı sıralamasında az evvel eleştirdiğimiz Biel on dört golle takımını taşıyan isimlerin başında gelmiş. Ona Loran ve başka bir oyuncu var mı diye bakıyorum eşlik eden. Şurada Mazzolini var. Mazzolini de on üç golle onlara eşlik eden isim olmuş. Asist sıralamasına baktığımda Alex Pitt isimli bir oyuncu on asistle takımın asist yükünü çekenlerin başında gelmiş. Peki Newcastle United ekranına geldiğimizde teknik olarak teknik adam olarak Marco Giampaolo var. İlk sezonunda hiçbir başarı sağlayamamıştı ama ikinci sezonunda, ikinci döneminde daha doğrusu kendisi İngiltere Premier Lig şampiyonluğunu takıma getiren isim oldu. Peki Avrupa kupalarında neler olmuş? Şampiyonlar Ligi F grubunda başlanan mücadele çeyrek finalde Liverpool'a elenilmesiyle son bulmuş. Transfer geçmiş olarak bakmam gerekirse de transfer geçmişin şöyle bir bakmak istiyorum. dört yüz otuz altı milyon euro harcamış. Loran, Alex Pitt, Helemans ve Vasilou gibi tanımadık isimlerden oluşan bir e, satış skalası olmuş. Artık tanımadığımız oyuncular çoğalması çok normal on sezon sonunda ve onun dışında satılan oyuncularda da yüz kırk sekiz milyon euroluk bir satış durumu var. Şöyle ben e, bir şey yapmak istiyorum açıkçası. Mali duruma bakabilmek adına e, Simulate'e bugüne kadar dokunmamıştım ama şöyle bir Simulate'e dokunmak zorunda kalacağım. Mecburen ana sayfaya geliyorum. Profilime geliyorum ve beni başka kulübe gönder diyorum. Newcastle yazacağım. Newcastle, Newcastle United'a şuradan kendimizi teknik adam olarak atayalım ve şu ekrandan mali duruma bakacağım. Beni yormayın hadi. Beni yormayın hadi. Onayladım ve mali duruma şurada geliyorum. Mali durumda neler var? Çok önemli bir durum bu. Buna bakmak durumundaydım. Tahmini bilançolardan bakalım arkadaşlar. Tahmini bilançolarda e, giderlerin gelir gider dengesinin çok aşağılarda olduğunu görüyorum. Şu anda yavaş yavaş toparlamaya başlamış takım. Mesela iki bin otuzun ilk başında çok kötüymüş takımın durumu. Gelir durumuna baktığımızda iki bin yirmi dörtten gelen bir gelir dağılımı söz konusu. Geçen sezona göre bakın bu sezon bir milyar euro gelmiş. Geçen ay otuz iki milyon euro sadece geliyor ve geçen sezon bir nokta altı milyar euro gelmiş. Gider olarak baktığımızda geçen sezon bir nokta yedi milyar euro harcamış tamamen takım. Borç, herhangi bir borcu yok. Transfer borçları var sadece. Onun dışında sponsorluktan gelecek bedeller de devam etmekte arkadaşlar. Yani bu vermiş olduğumuz paraların karşılığını son sezonda sadece şampiyon olarak aldık ve fazla da beklentilerimizi karşılayamadı açıkçası. Newcastle United hep burada bakın transfer dönemlerinde çok ciddi para harcamaları var ama şu anda üç yüz otuz iki milyon euroluk bir transfer değil, genel durumu söz konusu takımın. Onun dışında herhangi bir de beklenti yok aslında takımda. Biraz daha efektif ve daha başarılı olmasını beklerdik ama Muhammed Bin Selman'ın takımı maalesef bu alanda sınıfta kaldı. Maaş bütçesi de üç yüz altmış iki milyon euro olarak belirlenmiş. iki yüz altmış beş milyon euro da transfer bütçesi söz konusu Newcastle United'ın bu dönemde ama şu anda e, takım olarak e, başarılar çok da üst seviye değil ki Avrupa Ligi, bir Şampiyonlar Ligi ve bir İngiltere Premier Lig kupası kazanabildiler sadece on sezonda bu kadar bütçeyle. Daha fazla başarılı olmalarını beklerdik ama yine de hiç yoktan iyidir diyelim ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basıyorsunuz ve bu beğen tuşu sayısını lütfen en az iki yüz elli olarak belirtmeyi, getirmeyi, ulaştırmayı unutmayın diyelim. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptıktan sonra bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.